Merhaba arkadaşlar, bugün videomuza hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte em, adını unuttum da neyse. Ta, ta, yani bir şey alma oyunu diye diyelim. Yani kötü bir şeymiş gibi. Neyse, ben bir şundan alacağım, el bombası. Yani sis bombası. Şunlar artık bana göre bedava. Çünkü ben bunları bir kere aldım. Arkadaşım Ediz burada. Merhaba desene. Ediz. Merhaba desene. Ha, duymadım da. Neyse dur. Şu buluttan da alalım. Şundan da. Ne yapıyorsun? Bana niye sürüyorsun? Bir dakika arkadaşlar. Yeni kıyafetim nasıl? Yorumlarda yazın. Ne yapıyorsun Ediz? Arkadaşlar bak Ediz bekle bir, arkadaşlara şu senin yaptığın şeyi göstereceğim. Çekil bir. Hadi. Bekle Ediz, dur bir. Dur bir. Bak şimdi. Bakın arkadaşlar. Şimdi ben böyle yaptım. Ediz'in kıyafetine girdim. Giydim. O da şimdi bana yaptı. Ben de normal kendi kıyafetimi giydim. Arkadaşlar kanalıma abone olun ve like atmayı unutmayın ve bildirimleri de açın. Dap. Dap gösterecektim de gösteremem. Ne? Sesli söyle. Sesin az geliyor. Arkadaşlar bunları almanız için dokuz bin liraya ihtiyacınız varmış. Evet öyle, ben de öyle yaptım. O e, yukarılarda bir yerde. Ben orayı şimdi size bir göstereyim. İlk önce bir eşyalarımı alayım. Bir dakika arkadaşlar. Ee, sis bombası. Ve bu. Aldım ben tüm ihtiyaçlarımı. Gel Ediz. Uçan şeyini çıkar, halını ya da kaykayını. Uçan kaykayı yok da yani şeyini, hmm, bulutunu. Şimdi arkadaşlar e, oradan geliyorsunuz. Sonra böyle gelip böyle bir yer var. Oraya gelip e, burada bir para çıkıyor. Onu alıyorsunuz. Direkt oyun size beleşten bin lira yani dokuz bin lira veriyor. Allah takıldım. Ediz çekil bir. He tamam oldu. Gel bir takip et beni. Ediz bir takip et. Takip etsene.
Allah ya, yine mi takıldım? Hadi hadi hadi. Ediz, hani o demin senin şey yaptığın yere gel diyeceğim, ben gelmişsin. Bir dakika. Ben bir reset çektim, geri geleceğim. Dur bekle. Aa, oyun error verdi. Onun adı da bu. Arkadaşlar. Ama öyle değil yani. Böyle değil. Gitti ama olsun, yine alacağım. Bekle. Her şeyimi yine geri alacağım. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi onu canlandırıyoruz. Canlı olarak yapalım. Bir dakika, Allah, yere düştüm, imdat. İmdat. Anneciğim. Şeker mi vardı onların ellerinde? Dur bekle, bir daha alacağım o parayı. Aa, Ediz niye yok burada? O para niye yok? Bekliyor. Gel yanıma. Gel bir yanıma oraya. Arkadaşlar benim yanıma e, şey istek de atabilirsiniz. Ben onu kabul ederim. Tabii e, kabul etme yerini bulursam. Tabii e, oyuna girip deminki oyuna, ondan sonra oraya girip bana istek atabilirsiniz. Adam da şu, bir dakika göstereyim. Bulursam. Şu arkadaşlar, mouse'u görüyor musunuz? Şu. D'den bir alttan tire sıfır yedi. Büyükle yazacaksınız D'yi. Alttan tire sıfır yedi. O da rakamlarda var. Ediz de burada. Çıktı mı ya artık? Aa, ne yapıyorsun? Ediz değiştir beni. Ediz başka bir oyuna girelim mi? Biraz da onu çekek. Hadi gel. Hadi gel. Gel be gidelim. Gel bekle, ben deminki e, videoyu çekmeden oynadığımız oyuna gel. Ya da ona da oynamayalım. Bir dakika ben bir çıkayım. Çıkayım. Çıktım.
Bir dakika. Yükleniyor. Şurada. Nasıl görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar yorum... Aa, yorumlar kapalıydı. Doğru. Allah bug'a girdi. Ha tamam oldu. Bir dakika Ediz. Başka hiç oynamadığımız bir oyun oynayalım. Bir dakika ben de bir bakayım.
Ne oyun?
Bakayım bir, bir dakika.
Adı ne?
Hmm, ne oynasak? Hmm, bir dakika Ediz, ben bir bakayım, bulunca sana söylerim. Aa Ediz iki bin yirmi bir oyunu da yapmışlar. Neyse Ediz hadi Adopt Me'ye girelim. Benden gir. Ben girdim. Bir dakika şimdi girdim. Heh, oldu. Açılsın bir.
Parayı alıp geliyor. Yeşil parayı aldım.
Al da gel. Bir dakika Ediz. Gerçek hayatta bir şey göstereceğim. Tabi alabilirsem. Alamıyorum ki. Çok uzak. Ay çıkamadı. Çünkü kolum yetişmedi. Beğen alalım arkadaşlar. Girer girmez abone ve like tuşunu patlatın arkadaşlar. Girdim mi Ediz Adopt Me'ye? Ben bebek oldum. Super Forever. Super Forever. Arkadaşlar hayalimdeki karakteri yaptım ve sizlere e, geçen bir video çekmiştik. Onu izlediyseniz şimdi sizlere aynı videonun iki tane video yazacağım. Deminki oyunun adı ve şimdiki oyunun adı ne? Ben dışarı çıktım Ediz. Teleport olalım. Friends. Allah kapat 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 imdat. Ha tamam. Yalnız şu cebimdeki iPhone. Şurada on bir. iPhone on bir. Zincir de var. Arkadaşlar bir oyun tamamen olsun. Sizlere bir şey göstereceğim. Din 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 din. Hani my pew bing bing ding.
Ediz videoyu izle, gerçekten karanlık bir. Yani o kadar da bir şey gözükmüyor da. Parti verdim. Kabul et. Bir dakika.
Bekle.
Şuradan bir
Daha benim oyun tam yüklenmedi.
D. Ya bir dakika olmadı. Lan bir E alttan tire nerede? Ediz alttan tire nerede ya? Bulamıyorum.
Ben görüyorum. Ben görüyorum.
Sana göre görünüyor.
Sen kendi adını
D'den bir E. Neyse boşluk bırakalım. sıfır yedi. Oldu böyle de. Şuraya da ne yazalım? Buraya da D'den bir E. D Y L
adını mı değiştiriyorsun?
B E. Hayır Ediz parti veriyor. sıfır yedi. Verdim. Kabul et. Kabul et. Ettin mi?
Evet. Evet.
Allah bir dakika. Aa, videodaydık değil mi? Unutmuşum. Neyse olsun. Bir girelim. Arkadaşlar size özel bir arabalarımı göstereceğim. Böyle yapmıştık geçenki videoda. Kıyafetim nasıl arkadaşlar? Çok güzel. Ben beğendim.
Ben bu senin evine geliyorum.
Tamam, yemeğimizi yiyelim. Bekle bir dakika Ediz. Hurn hurn. Hunger. Efendim? Ne? Sesli söyle. Sesim bozuk geldi.
Senin evin, senin evin pizza evi mi?
Parti verdim ben. Kabul ettin. Galiba.
E, senin evin,
Ya abicim iki yüz liraya bu ev mi satılır ya?
evin pizza evi.
Evin pizza evi. Evin pizza evi. Bu ne? He, yanlış yapmışım, pardon.
Adı değiştirdi.
Dur bu. Bekle.
Ben de bunu Ben de bir aldım.
Ediz'in evi bu arkadaşlar. Bu. Çok pahalı da değil. Bir dakika Ediz dur. Evi satacağım iki yüz liraya. Ediz şu ilk baştaki verilen evi sattım. Ediz bu evi de satayım mı? Bekle. Ee, bir e, senin ev kaç liraydı lan? Bir dakika. Ay lan değildi. Yağdı. Oy. Ben anca ağaç ev alabilirim. Şaka şaka. Alırız. Bakayım iki, dört alırız. Aynen bir videoda, belki başka bir videoda alırız. Bekle bir dakika. Canca şimdi bu evi satalım. Oğlum bu ev niye satılmıyor? Oha bu ev satılmıyor Ediz. Ay. Oha değil. E, adını ne koysak? The Ilan B E Ilan B E sıfır yedi. Arkadaşlar ya bug'dayım şu anda. Arkadaşlar gerçek adım böyle. Aa Ediz oyundan attı beni. Neyse bir dakika ben bir başka bir oyun bulacağım.
Ben oyundayım hala.
Bu oyunu pek de çok sevmedim. Ee, bakayım başka ne ne oyunları var bir dakika. Onu istemiyorum, onu Ediz girmiyor. Mm-mm, mm-mm. Mm-mm. Onlar olmaz. Aa Ediz hani şu kocaman bir adamla kas yapıyorduk ya, o oyuna girsene bir. Kas yapma oyununa.
Ee, ha, tamam bekle gidiyorum.
Ya Ediz sen iki oyunda da gözüküyorsun. Videoyu izle, iki oyunda da gözüküyorsun.
Gidiyorum Bilgisayarı merak etme. Bekle ben giriyorum.
Ha tamam çıktın. Şimdi bekle. Bekliyorum. Arkadaşlar deminki oynadığımız oyun bu.
Bekle ben senin senin şeyine gireceğim kanalına.
Bekle Ediz, senden giriyorum. Senden giriyorum. Arkadaşlar sadece bu oyunu yap. Bu oyunu yazacağım. Kocamanım gördüğünüz gibi. Böyle yandı. Ama arkadaşlar ben bunu uzun bir zamandır yaptığım için böyle. Allah bir dakika. Ne oldu bana?
Ha, ben daha güçlüyüm. Ben biraz daha
Ya ne vuruyorsun? Ediz niye vuruyorsun ya? Benim videoda niye vuruyorsun?
başka biri zannettim. Pardon.
Gel hadi taş atalım. Gel taş atalım. Gel hadi taş atak. altı K evim var arkadaşlar şurada.
on iki.
Yani o kadar da fazla değil. Oğlum hadi al. Uyt. Haydi hay. Hey gidi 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 komando. Hey gidi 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 komando. Asker, asker, askerler saldır. Neyse ya boşver. Evet arkadaşlar Ediz oraya çıkabiliyor. Ha çıktım. Çekil bir bakayım oraya çıkabiliyor muyum? üç K mi? O kadar param yok benim.
Para değil hız.
O kadar hızım yok benim. Level iki oldu bir pedim galiba. Aynen bir pedim level iki olmuş.
Benim adım da
dokuz K arkadaşlar duydunuz mu? Ediz yes de yes. Yes de. Ben yes dedim, bu maçı aldım. Ay çok küçük. Arkadaşlar yalnız elimizde yani böyle e, renkli bir şeyler çıkıyorsa onları biz kutu açarak aldık yani şu pedlerle birlikte geliyor.
yani özel güç denilebilir.
Abi ben niye vuramıyorum? kırk games aldım. Uy, adam beni kesti. Sinirlendirdiniz beni. Bir dakika. Arkadaşlar videoyu kesinlikle izleyin. üç video bir arada. Bir mesaj geldi de başkası attı. Başka bir Ediz diye bir arkadaşım vardı, o attı. Aa. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Bir başka bir videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.